Şimdi biz çocuğu değerlendirdik, antropometrik ölçümlerini yaptık. Vereceğimiz kaloriyi, proteini, yağ belirledik. İşte vitamin, mineral desteklerini e, belirledik. E, bunlarda şu kriterlere bakarak aslında seçiyoruz. Birincisi, e, bir kere standart enteral ürünlerde genellikle e, intak proteinler var. E, Karbonhidrat, yağ, lipid oranları genellikle standart ürünlerin bellidir. Biz bunlara polimerik ürünler deriz enteral ürünlerde. İçinde karbonhidrat, lipid ve yağları dengeli bir biçimde çocuğun ihtiyacına göre planlanmış e, vitaminler, mineraller ve eser elementler olan ürünler. Ve çocuk için kullanıma hazır, odasında saklanabilen, her an kullanıma hazır ürünler. Bunları biz tercih ediyoruz.
Standart sağlıklı bir bebeğin beslenme seansı ortalama yirmi dakikadır. Serebral palsili bir çocukta ortalama beslenme süresi kırk elli dakika, bazen bir saat. Kusar, tükürür, kaşığı reddeder, diliyle iter, kasılır. Ee, bazen o beslenme seansından aldığı enerjinin fazlasını sadece o beslenme seansında kaybeder. O kasılmaları nedeniyle. Gerçekten e, yaşam kalitesini aile açısından da son derece azaltan bir şey. Gastrointestinal sistem fonksiyonları da etkilendiği için bazen emilim fonksiyonları da etkilenir. O yüzden her aşamasında bu çocukların normal bedensel, kemik, kas ve zihinsel gelişimlerini sağlayabilmek için sağlıklı beslenebilmeleri lazım. Ve bazen destek ürünlerine ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü bunların rehabilitasyonu, gastrointestinal rehabilitasyonu da içeriyor. Basit ürünlerle, emilimi kolay ürünlerle başlamak, peptit ürünlerle başlamak, arkasından daha komplike sofra yemeklerine geçmek. Tabii ki her bireyde ana hedef anne babasıyla birlikte sofraya oturması. Ama olmuyorsa da daha elementer, basit ürünlerle başlayarak, emilimi kolay ürünlerle başlayarak çocuğun gelişimini tetiklemek, normal gelişimi tetikledikten sonra e, diğer ürünlere ya da sofraya oturtmak.
Daha fazla gastrointestinal sistem sorunu da sıklıkla görüyoruz. Mesela serebral palsi çocukların yüzde yetmişinde biz gastroözofageal reflü olduğunu söylüyoruz. Sıklıkla kabızlık görüyoruz. Bunların mide boşalmasının az olduğunu biliyoruz. Özefagus, özefagusta motor fonksiyonun bozuk olduğunu e, görüyoruz. E, ve bulantılarının, geğirtilerinin, kusmalarının, erken doymalarının sıklıkla görüyoruz. Ha böyle çocuklarda özellikle enteral ürünken bu tip şikayetleri varsa çocuğun, bu sefer e, böyle çocuklara e, Kendileri için daha uygun bir ürün tavsiye ediyoruz. Ne gibi? Mesela mide boşalması daha hızlı olan bir ürün. O şekilde verebiliyoruz. Veya ağır malnütrisyonu varsa o zaman e, içindeki yağ içeriğinin daha kolay emilebilir özellikte olan ürünleri tercih edebiliyoruz.
Tabii ki beslenme olmazsa hiçbir şey olmaz. Sağlıklı beslenme, sağlıklı gelişim için çok önemli.